Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Aykut Küçük, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine efsane bir arabayla karşınızdayız. Mercedes O dört yüz üç, herkesin hayatında bir kez de olsa binmiş olduğunu düşündüğüm bir araç arkadaşlar. Deli gibi kara duman atıyor, deli gibi yağ yakıyor. Yapacak bir şey yok. Eskidi bu arabalar, ne yapalım? Metroda işe başladım. Bana firmanın en eski arabasını verdiler arkadaşlar. Tekirdağ otobüs terminalindeyim. Buradan Esenler Otogar'a gideceğim. Bu arabayla nasıl gideceğim bilmiyorum. Yeni başlayanlara yapıyorlarmış bu şakayı. Sağlık olsun. E şöyle bir videoya geçmeden önce size zahmet beğenileri yapıştırırsak çok mutlu olurum. Çekmemi istemiş olduğunuz araç modları varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Allah ne verdiyse şöyle bir dedemizle birlikte bir yola çıkmaya hazırlanalım arkadaşlar. Çok güzel bir araba bu arada. Ben çok beğeniyorum. Yani bir otuz altı bir otuz yedi versiyonlarından beri yayınlarda kullanmış olduğumuz bir araç. Gerçekten çok başarıyla yapılmış, detaylı, ne isterseniz var ya. on numara bir araç modu, dehşet hoşuma gidiyor. Bakalım inşallah bugün başımıza kötü bir şey gelmez. Allah. Şöyle bir dedelerin dedesiyle Tekirdağ terminalden çıkışımızı yapalım arkadaşlar. Yani dedeyiz diye dedeyiz diye hor görüyorlar bizi. Bak bariyeri bile açmıyorlar arkadaşlar. Dede araba kullanıyoruz diye bariyeri bile açmıyorlar. Açın oğlum. Allah Allah. Aha istop ettik. Çaktırmayın arkadaşlar. Araba eski. Yanlış anlaşılmasın, şoförlük bir sıkıntı yok. Araba eski malum. Evet, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi otobüs terminalinden çıkışımızı yaptık. Dedeyi bugün yine de çok zorlamayalım. Ne olur ne olmaz, harareti yapar. Yolda falan kalırız arkadaşlar. Baksanız otobüs kalabalığına Tekirdağ'da. Ben şöyle bir Lüks Karadeniz'in önüne doğru gireyim mi? Bak bak. Oğlum dedeyiz diye yol da vermeyecek. Az daha vuruyordun lan. Az daha vuruyordun manyak herif ya. Şuna bak, dedeyiz diye yol da vermiyorlar. Reis bir çıkabilir miyim ben de? Ben de bir çıkabilir miyim? Allah razı olsun ya, sağ ol. Allah Allah. Adamların yaptığına bakın arkadaşlar ya. Yola çıkmamıza müsaade etmiyorlar. Tamam eski araba kullanıyor olabiliriz ama dedeyiz diye de bu kadar hor görmeyin. Dedelere sahip çıkalım. Buradan şöyle bir İstanbul tarafına döneceğiz ama bu dayıların pek ilerleyeceği yok arkadaşlar. Ben aralardan aralardan kaçmaya çalışıyorum. Çaktırmayın. Baksanıza şu trafiğe, şu kalabalığa, maşallah. Bak şu V I P Turizm'in şoförünü tebrik ediyorum ama arkadaşlar otogar girişi fena tıkalı ya. Tekirdağ'da otogar, otogar girişi çıkışı dehşet kalabalık. Hiç buralara bulaşmayın bile yani.
Dedeyi fazla zorlamamak lazım. Ne olur ne olmaz. Bizi yolda falan bırakırsa çok üzülürüm arkadaşlar. Biz buradan Yeşil İstanbul Edirne'ye doğru devam. Baksanıza arkadan almış yepyeni Setra mı Temsa mı? Almış yepyeni otobüsü kaptıra kaptıra geliyor tabii. Ne yapalım biz burada eski otobüsümüzle yola gideceğiz diye uğraşıyoruz. Dayı ama siz niye duruyorsunuz yolun ortasında be? Gözünüzü seveyim ya. Zaten yetmişte gidiyorum da ben yani. Siz niye duruyorsunuz onu anlamadım. Şöyle bir yan tarafa doğru geçelim. İnceden ufaktan bir ventil de veriyor araç ama tatmin edici seviyede mi? Çok değil tabii arkadaşlar. Yani bildiğim kadarıyla bunun da bu e, E T S iki F mod muhabbetine geçtikten sonra o ayarların yapılamamasından kaynaklandığını duydum. İnşallah ilerleyen vakitlerde düzeltilir. Yeniden biz de o eski ventil seslerimize kavuşuruz. Bu arada dedeyle arada şöyle bir gaza yükleniyorum arkadaşlar. Bana mısın demiyor ha. Çekiyor valla. Oo, retarder efsane. Retarder efsane ama çok yavaşlattığını söyleyemem. Çok güvenilmez arkadaşlar. Mesela Bolu Dağı'ndan inerken çekilmez bu retarder, öyle söyleyeyim size. Dedelerin dedesi dört yüz üçte şu öndeki tıra bir kafa tutmam yok mu arkadaşlar? Sen hayırdır oğlum, bizi bahçede gördün bahçıvan mı zannettin? Sen bizi bahçede gördün bahçıvan mı zannettin aslanım? Tamam dede bir araç sürüyor olabiliriz ama biz de bugüne bugün tecrübeli kaptan. Neyse bunu söylerken gülesim geldi arkadaşlar. Chatten linç yemeyeyim şimdi ayaküstü. Arada bir şeyden, navigasyondan yardım alıyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz kayboluruz falan. Rezil olmayalım bir de ayaküstü. Tekirdağ'dan İstanbul'u bulamamış derler. Yemin ediyorum adımız çıkar ha. Vallahi adımız çıkar. Birazdan Mall of İstanbul'u görebilirsek basarsın tabi.
Ama bana mısın demiyor arkadaşlar. Yenilere taş çıkartır ha. Harbi diyorum bak. Ben böyle eski araçları çok seviyorum. Bunlar yenilere taş çıkartır. yüz, yüz beş Allah ne verse gidiyor. Bassam daha da gider yani. Bassam daha da gider. Yeni otobüslerle kapışalım harbi diyorum. Mahvederiz yani. Net. Evet, İstanbul girişi yoğunlaşmaya başladı. Şu solumdaki araç niye sollamıyor acaba? Bu niye sollamıyor abi? Seni mi bekleyeceğiz biz böyle? Herifin yaptığına bak ya. Geldik geldik İstanbul'a geldik. Esenyurt, Avcılar, Beylikdüzü ayrılıyor buradan. Birazdan Mall of İstanbul'un önünden geçeceğiz arkadaşlar. Oradan Esenler Otogar tarafına doğru gideceğim. Ama ben otobüste sürsem kamyoncu olduğumu belli ediyorum değil mi? Benim bir kamyoncu olduğum belli oluyor arkadaşlar. Bir tırcı olduğumu hissettiriyorum yani. Abi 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 niye duruyorsun yolun ortasında? Abi Asya Tur. Ne yapıyorsun? Az daha kaza yapıyorduk lan. Metro metroyu sıkıştırıyor oğlum. Adama bak. Metro metroyu sıkıştırıyor arkadaşlar. Manyak mıdır nedir? Üstüme üstüme geliyor. Allah. Çaktırmayın çaktırmayın. Oğlum. Lan ne oluyor? İstanbul'un içi karıştı. Yolda kazalar oluyor. Kim birileri bana yol vermiyor. Bir şeyler oluyor. Arkadaşlar İstanbul'a geldiğimiz yemin ediyorum belli oluyor. Bak Mall of İstanbul'un önündeyiz. Şu an İstanbul'a geldiğimizi hissediyorum arkadaşlar. Net.
Ne oldu lan? Oha oha. Oha, oyun çok kastı. Oyun çok kastı otogara yaklaşınca arkadaşlar. Ana ne oluyor lan? Oha arkadaşlar, normalde kasıyor da yani bu kadar kasması beni bayağı bir şaşırttı. Dur ben fazla kamera değiştirmeyeyim burada. Ben burada fazla kamera değiştirmeyeyim, ne olur ne olmaz. Her an oyundan atılabilirim yani. Bu kadar dakika videomu çektim, yemin ediyorum atılırsam çok üzülürüm. Bir de gece saat bir biliyorsunuz mu arkadaşlar? Dayı yürü. Oha ya, takılmalara bak abi. Otogar girişine yaklaştık arkadaşlar. Otogar girişi yoğun değildir inşallah. Şanzımandan çok değişik sesler duyuyorum. Siz de duyuyor musunuz benim duyduklarımı? Sollayacaktım da önümü göremiyorum. Toyotacının tamponuna girince anladı sollanacağını arkadaşlar. Hemen kendini attı ön tarafa doğru. O neydi lan? Altı vuruyor herhalde arkadaşlar. Bir yere vurmadım ama. Evet, otogar girişi yoğun abi. Yapacak bir şey yok. Evet geldik arkadaşlar. O meşhur otogar. Meşhur İstanbul Esenler Otogarı. Yeni adıyla İstanbul on beş Temmuz Demokrasi Otogarı. Şöyle bir girişimizi yapıyoruz yavaş yavaş. Ne oluyor lan? Bir yerlerden tak tuk sesler geliyor ama.
Arkadaşlar manuelde kullanıyorum. Arada bir debriyaj kaçırabiliyoruz yani. Biz de sonuçta robot değiliz. <laughs> Arada yaşanabilir böyle şeyler. Peronların numarası yazmıyor arkadaşlar ama ben şöyle sağ taraftan gitmek istiyorum. Metronun tam olarak hangi peron kısmında olduğunu bilmediğim için yüzde elli yüzde elli şansımı koyayım. altı vuruyor arkadaşlar. altı vuruyor bu arada. Herhangi bir yere vurmuyorum çünkü ben aracı o sesler geldiğinde. Yani istiyorsanız geri sarıp bakabilirsiniz mesela az önceki yere. Hiçbir yere kesinlikle vurmadım, takmadım. Ama küt etti yani. Bak görüyorsunuz değil mi? Sanırım altı değiyor. Yani dedeyiz diye de bu kadar hor görmeyin yani. Tamam dede olabiliriz ama bizim de bir yüreğimiz var, bir ismimiz var bu piyasada Mercedes O dört yüz üç ile. Bak bariyerleri açmıyorlar arkadaşlar dedeyiz diye. Allah'ım inşallah doğru yerden gelmişizdir. Bu ne lan? Abi otogar yüklenmedi bende. Bilgisayara çok mu yüklendik, ne yaptık? Aa metro burada. Dur metronun... Ha bir şey diyeceğim. Metronun büyük yeri diğer tarafta kaldı. Dur. Dur biz buraya yanaşacağız herhalde. Tabi. Yo orada orada. Tamam gördüm gördüm arkadaşlar gördüm. Bir saniye. Ben şöyle Kamil Koç tarafına gireceğim biraz ama yapacak bir şey yok. Yer yok arkadaşlar. Dedeyiz diye bize yer bırakmamışlar ya. Lanet olsun ya. Evet her beğeni bize dedeyiz diye yer bırakmayanlara gelsin arkadaşlar. Lütfen beğenileri yüklenmeyi unutmayalım bu videoda. Hadi bakalım şöyle tıs kapılarımızı da açalım. Yılan gibi arabamızda. Kara duman basa basa geldik buralara kadar. Bana mısın demedi arkadaşlar. Evet sevgili izleyiciler, sevgili takipçiler. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çıkmadan videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.